Asla solmayacak.
Ve geç. Minyonlar doldu.
Deneme kartı mı acaba? Herkes kartlar ismiyle başladı. Oğlum video kaydediyorum. Manyak telefon niye veriyorsun? Arayacaklar şimdi bir şey değil. Kaç yaşındasın diye.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
İlk kan.
<clears throat> Abi niye yukarıda kimse yok ya? Savaşçı kim vardı yukarıda? Alfa. Şey, ADC nerede lan? Allah'ım büyücüyle altın koridorun neresi ne kadar zevkli. Ne kim nereye çekiliyor? Orada Melisa mı vardı? Nathan vardı lan. Kim birini gördüm orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Teşekkürler.
Düşman katledildi.
Urfa'nın ufak tefek yolları.
Arkadaşın katledildi.
Al işte.
Düşman 2'de 2 attı.
Aha. Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Fırkırtır.
Her ağaç ve her çiçek bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Düşman kaplumbağayı katletti. Toplan!
Adalet melodisi.
Bir düşmanı katlettin.
Moskova oyunun başında beni kesersen daha <clears throat> oyunun başında beni kesersen daha bu oyunu silmemiz lazım ya.
Geri çekil.
Oyun sonu kesersin her türlü. Ona bir itirazım yok bak kardeş.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Şuradan büyü. Fani zaman.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Nerede gitmiş.
Düşman katledildi.
Bu beni duvara zıplatacak da.
2'de 2.
Ne oldu?
Buraya Kadar.
Senin Leslie gibi Allah cezanı vermesin. Ne işin var orada ya?
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Moskova neredesin ya? Hadi. Onun milyona gidiyor bak. Seni bekliyorum. Moskova.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
O kadar bekledik ya.
Bu kılıç bana bir hediye.
Teşekkürler.
Iska. Oğlum ölmek her babayın harcı değil ya. Yapanlar var, gerçekten hayran oluyorum.
Teşekkürler.
<coughs>
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Tamam.
Müziğime kulak verin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Düşman katledildi. Düşman kayıp.
Kaplumbağayı nasıl çaldım ama çok güzel olmadı mı?
Düşman kayıp.
Bu kılıç bana bir hediye.
Bir düşmanı katlettin.
Ya bu çocuk avel ya. Oğlum Moskova'da kule altına girmek nedir ya? Hem de kule altı bende, kaplumbağa bendeyken.
Her bana hayatın her yerde olduğunu hissettiriyor.
Katledildi.
Leslie gerçekten bir avelmişsin sen de ya.
Düşman katledildi.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Tamam.
Urfa'nın ufak tefek yolları. Baba baba orada saklanıyor baba baba. Baba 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 baba.
Geri çekil.
<clears throat> Nereye geri çekileyim lan? Burada sürekli bir geri çekiliyor.
Geri çekil.
Ah, belki bir sonraki köşede Lancelot'u bulabilirim.
Ölmeye gidiyorum.
Adalet melodisi.
Seri katil.
Nata nata. Nata nata nata.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek istiyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
<coughs> Olur ya, kaplumbağa benim için.
Kuleniz yıkıldı.
Hiç kulemiz kalmadı ki, şuraya bak ya. Bir tane kule almamışız daha.
Düşman seri katile bağladı. Hala kazanabiliriz.
Güzelliğini kimse duymasın.
Ya niye takılı bu?
Geri çekil. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Üşüyorum Lancelot. Üşüyorum.
Abel kaç kere öldü, bana hala bir de artistlik yapıyor ya. Bakayım 0-3-2 oynuyor lan.
Düşman kaplumbağayı katletti.
<coughs>
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi?
Düşman katledildi.
Harikadır.
Dım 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 dım.
Düşman kendini aştı.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuğu Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır.
Nerede pusuyor acaba?
Arkadaşın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Düşman ezip geçiyor.
Kaleye geri dönemem.
Ama hepsini de ben kesemem ki. Çok güzel beleşkillerdi ya. Nasıl kaçırayım onları ben? Nasıl kaçırayım?
Harika oyun. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Nasıl oynuyor lan öyle, muhteşem ya.
Bana bir hediye.
Of. Bu sana bir kar sopası alacağım da. Bir saniye bekle kardeşim.
Takımın bir kule yıktı.
Hasarımız yok şimdi. Şunu çıkayım da öyle alayım kar sopasını.
Unutma, neye inanırsan o olur.
Kuleniz yıkıldı.
Ah, bazen kaledeki elmalı sultanı çok özlüyorum.
Nere ne oldu?
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Müziğime kulak verin. Dediklerim gülünç gelebilir.
Oğlum vursanıza şuna lan. Öldük burada.
Düşmanı katledildi.
Ay hiçbir şey ya.
Kuleniz saldırı altında.
Yes.
Kuleniz yıkıldı.
<coughs> Roger oynuyormuş hakikaten şaka bir yana ya.
Takımın bir kule yıktı.
Yani yaş olayıyla kızdırdım gerçi kendisini de. Orman salın kazanalım diyorlar ya, en nefret ettiğim olaylar ya. Bana salın kazanırız. Yok şunu yapın kazanırız. Tamam Roger zaten güzel bir karakter, itirazım yok da. Böyle iddialı laflara gerek yok ya.
Kana susamış.
Ya Allah var, oynuyordu çünkü. Ona da itirazım yok. Ama telefon numaranı niye veriyorsun kardeşim ya? Bu ne hırstır ya, ne şeydir.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ultim bozdu.
Takımın bir kule katledildi.
Şaka bir yana Roger elek etti lan hepsini hakikaten. Aa Leslie kill aldı.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Geçti.
Müziğime kulak verin.
Bir düşmanı katletti.
Güle güle. Güle güle.
Bir düşmanı katlettin.
Nasıl etmeyeyim ama? Yani şimdi adam gelmiş kaçmış orada. Beni öldür beni öldür diyor. İntihar ediyor. Ben nasıl bu adamı öldürmeyeyim yani? 5 kişinin içinde ulti atıyor böyle.
Takımın Bir kule yıktı.
Aynen bu kadar hadsizlik olmaz ki.
Adalet melodisi.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Ama ne çaldım be. Nasıl çalmayayım ama yani şimdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne lan takım arkadaşım Ahmet Dur.
Güzel şeyler en beklenmedik zamanda gerçekleşir.
Kuleniz saldırı altında.
Aşk hazinelerle dolu bir maceradır.
Ne oldu? Bu tek atıyordun.
Çekil. Anlaşıldı.
Yani Lord'u ben mi alayım?
Müziğime kulak verin.
Çakal. Lord'un yanında saklanmış ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum biz kar sopasını boşuna mı aldık?
Rakipsiz. Buraya kadar.
Roger ne yapıyorsun lan 5 kişiye daldın?
Bu kılıç bana bir hediye.
Mesela sana bakıyorum ama ne haritada gördüm ne burada gördüm. Aha, oyun gitti. Aha gene internet gitti ya. Abi deli olacağım bu oyunda da ya. Ya bir ağız tadıyla oyun oynattırmıyorlar ya. Yani yıl olmuş 2024, uğraştığımız şeylere bak ya. Ben de yanlış şey AFK'yken kill mi aldım lan?
Geri çekil.
He, onu da en son ölmemişim daha, işin ilginç tarafı. Ölüm bile iş yapıyor.
Yüzemediğimi kimse duymasın.
<clears throat> Botum bile iş yapıyor demek ki artık.
Katledildi.
Bot benden iyi oynamış.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum bu gereksiz şey nedir ya?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bunlardan korkanlar gibi olsun be.
Katledildi.
Mesleği bizim global çıkacağız zaten.
Lord'a saldır. Tamam.
Unutma, neye inanırsan o olursun.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Adalet melodisi.
Düşman katledildi. Saldır. Lord'a saldır. Buraya kadar.
Kaleye geri dönemem.
He. Şöyle yapalım. Bu kar sopasını satalım. Savunma, elimsizlik alalım. <clears throat> Bence daha çok iş yapar. Buraya kadar.
Düşman seri katile bağladı.
Aga ne klasikmiş be.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Leslie. Leslie ne yapmış? 1-7-2. Eyvallah cezanı vermesin. Bir de hemşerimiz oldu galiba. Rize yok. 9 neresi lan? 53-9. 53 desen Rizeli hemşerim.
Ah, bazen kaledeki elmalı turtaları çok özlüyorum.
Nasıl orada pusuyordur kesin.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman lordu katletti.
Anlaşıldı. Hang in there.
Ben de sur verecek göz var mı lan? Bu oyunda.
Dediklerim gülünç gelebilir ama ben kendi kaderime kendim karar vermek.
Arkadaşın katledildi. Saldırı altında. Düşman katledildi.
Helal lütfen ama ya. Annem çıkıyor. Annem sıkıntı yok. Tamam rahat ol. Kimse yok. Bir şey yok. Olay yok.
Geri çekil.
Ha, beni niye çıkarmıyorsun? Ne isyanda?
Düşman katledildi. Üst kule saldırı altında.
Ah, belki bir
Lesley vursana şuna.
Düşman 2'de 2 attı.
sonraki köşede mezarımı bulabilirim.
Kuleniz yıkıldı.
Üstünüz saldırı altında.
Bu Lesley var ya, Avel ya.
Kuleniz saldırı altında. Harika oyun. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman geri çekil. Düşman ezip geçiyor. Harika oyun.
Ulan aldığımız oyun ne hale geldi, şuraya bak ya.
Su Gölü'nde güneşin doğuşunu izledin mi? Harikadır.
Teşekkürler. Teşekkürler. Düşman aman vermiyor. Toplan. Teşekkürler. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Oh be.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Üşüyorum. Kaleye geri dönemem.
Harika. Geri çekil.
Şöyle bakalım kim yapmış. Alper Tırt.
Düşman destan yazıyor.
Biraz biraz oynuyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben de biraz oynuyoruz galiba ya.
Kuleniz üstünüz saldırı altında. Arkadaşın katledildi.
Ha, Lesley ya. Öf. Hakikaten bu kadar kötü bir oyuncu görmedim ya. Bu ligde de nasıl oluyorsa. Evet, 2 vs 3 vs olmuş. 2 vs 3 olmuş. I am Legend. İsim benzeriyse geçen gün oynamıştık biz bununla. Klasik. Klasiğin klasik oyunları. Bu videoyu paylaşmayacak mıyız? Paylaşacağız tabii, kaybettik. Niye paylaşmayalım? Kazanmak da var, kaybetmek de var.